GTA 6'ya dair yeni sızıntılar, oyun dünyasını sarsmaya devam ediyor. Rockstar, tam 2 milyar dolarlık bir bütçeyle 2014'ten bu yana üzerinde çalışıyor. GTA 5'in tam iki katı büyüklüğünde bir harita bizi bekliyor. Miami, Küba ve Bahamalardan esinlenilen 3 büyük şehir ve 4 küçük şehir. Golf kulüpleri, kumarhaneler, tema parkları ve daha fazlası. Dinamik hava durumu, gelişmiş su fiziği ve gerçek zamanlı kararlar alabilen yan karakterler. Ana karakterlerimiz Jason ve Lucia'nın dinamik ilişkisi, oynanışa derinlik katacak. Soygunlar, uyuşturucu kaçakçılığı ve su aktiviteleriyle dolu bir macera bizi bekliyor. İkinci fragman Kasım ya da Aralık'ta geliyor. Ve oyunun çıkışı 2025'te. Hazır mısınız? GTA 6 fırtınası yaklaşıyor. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.